Burası iki bin sekiz yılında ilk freestyle yaptığım, ilk defa rap müzik yaptığım, M C'lerle, writer'larla, b-boy'larla tanıştığım yerler. Burada sürekli Hall of Fame'ler düzenlenirdi ve ciddi anlamda Batıkent'te hip hop yaşanıyordu. Zaten bu gördüğünüz eski graffitiler, ya hepsi eski, iki bin sekiz iki bin dokuzlu yıllardan kalma. Şu an eskisi gibi değil. Ee, insanlar artık bunaldı, bıraktılar. Getirisi olmadığını fark ettiler. Ama ben hala arada sırada buraya gelip bu hissi tekrar yaşamayı seviyorum. Çünkü ben burada doğdum.
Dedikodularınız size kalsın, beni kendime bırakın. Kim bilebilir de bu yaşta buralara gelebileceğimi ki birisi tutup beni indirebilirdi. Zehre bulaştığım günden beri bunu düşünüyorum. Geleceğim için bir planım yok ama yapmam gerekiyor. Yaşadığım şeyleri sindirebilir mi mideniz? Git gidebildiğin kadar bu piyasada it gibi kibirli bebelere müzik mi siktir et, hevesim kalmadı içimde. Neyse, bakış açım artık farklı bir biçimde. Milyon adet soru aklımın içinde. Neden, nasıl, neden, nasıl kaldım öylece bu yangının içinde. Konuşan herkes haklıdır içince ama kimse değil sanatın peşinde. Yaratın sefil bir dalavere. Bir cevap aradım keşifte, sadece sorular bulabildim. Kime anlatacağım bunu sabahın beşinde?
Kanka bu kaç? Dörtlük, dört dörtlük mü yazdın?
Dört dörtlük mü yazdın?
Dört dörtlük moruk.